Bir tane daha tweet. İdlib'de hayatını yitiren genç kardeşlerime Allah'tan rahmet, yaslı ailelere sabır diliyorum. Yüreğimiz, dualarımız onlarla, hepimizin başı sağ olsun. Bahsettiği saldırı 27 Şubat 2020 İdlib saldırısı. Bahsettiği gençler Türk askerleri. Suriye Türk taburuna saldırdı. 34 askerimiz şehit oldu. Gizli zekalar algı yaparak sanki ölen PKK'lar için taziye mesajı gibi anlatıyorlar. Bakın ben Hamdi Ulukaya'yı tanımam etmem. Dostum, size düşmanım. Niye biliyor musunuz? Bak o Allah'tan rahmet diliyor. O Allah'ı tanıyor. O benim din kardeşim. O Müslüman. Bir başımın üstünde bir, iki. Bak ölen askerlerimiz için taziye mesajı yayınlıyor. O bir vatansever. Sizin gibi değil.